Merhaba arkadaşlar, yeni bir Muhabbet Vadisi kanalı videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yavrularımızı artık salmaya aldık. Burası artık boşaldı. Yeni yavrularımızı bekliyor arkadaşlar ve Zaza'yı da aynı şekilde buraya aldık. Şu an e, konuşamadım. Haremlik selamlık oldu arkadaşlar. Zaza tek erkek yavrumuz. Hani kendimize ayırdığımız tek erkek yavrumuz. Şöyle güzel çekelim Zaza'yı. Zaza. Zaza'yı zaten biliyorsunuz. Aşağı yukarı videoları izleyen bir insan biliyordur. Zaza ayağında problem olan bir kuştu arkadaşlar. Ee, iyileşmeme ihtimali vardı ama Zaza şu an iyileşti. Şu an çok güzel duruşa sahip bir erkek muhabbet kuşu. Tek sıkıntı sol ayağında çok hafif bir gördüğünüz gibi bir aksaklık var. Fakat tünek tutmasını, eşleşmesini engellemeyecek. Yemeğini, suyunu yiyecek. Yani şu an Allah'tan hani istediğimiz oldu. Şu an o da kendisi de rahat bir yaşam sürüyor zaten. Şimdi kuşlarımızı salmaya aldık demişken. Burada arkadaşlar iki tane mavi kuşumuz vardı. Şu an zaten görüyorsunuz içi bomboş. Onları biz buraya salmamızı aldık. Haremlik selamlık muhabbetine gelince şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu bebişler bir tane burada var. Bir tane burada var. Şöyle bir tane de orada var. Kontes ve mavişler arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi. Onları buraya güzelce yerleştirdik. Arkadaşlar artık dişi kuşlarımız burada salmada. Şöyle şunu da şöyle güzel gel bakalım. Hadi gel. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bunlar şeyler gibi değil. Kontesli zazalar gibi değil. Bunlar bayağı insana karşı yabani. Şöyle güzel bir fotoğraf yakalayalım. Evet arkadaşlar çok güzel güzel fotoğraflar da yakaladık. Arkadaşlar kapak fotoğraflarını bu şekilde koyuyorum biliyorsunuz. Evet şimdi artık bizim şöyle şunu bir kere daha çekeyim. Ne haber? Şöyle yakından göstereyim size. Tüyleri de bayağı bayağı çıkmaya başladılar. Topladılar kendilerine ya hacim macim olarak. Evet, şimdi artık artık kümesimizi anlatmaya geçebiliriz. Ha, hazır yavrularla başlamışken şöyle yavruları güzelce bir gezelim. Arkadaşlar yedi yavruları oldu. Akıllı yemliği boşaltma problemi. Şöyle bir çözüm bulduk. Artık buradan bu şekilde yemek yiyecek. Daha yem yememiş. Bugün taktım bunu da. Şöyle, şöyle yapalım. Evet hemen yedi tane yavru çiftimizin yavrularına bakalım. Evet arkadaşlar üç tane Fatma'nın. Şöyle of, çok kötü oldu bu görüntü şu an. Evet şöyle göstereyim. üç tane Fatma'nın. üç tane kendilerinin. Bir tane de yeşilimizin yavrusu var burada. Ve kuşların şöyle kanatlarını falan görebiliyorsunuz.
Sarı yavrular var. Arkadaşlar. Bu bir mavi yavru. İki tane sarı var. Şu sarı. Sarı kanat gelecek bu. Bu da aynı şekilde sarı kanat. O da sarı sarı. Üf. Arkadaşlar üç dört tane sarı kanat kuş var. Şöyle baktığımız zaman. Ya, en ufak yavruları göremiyorum. Gidelim netleyelim. Bayağı da bayağı maşallahları var şöyle. Zaten sarı kanatlarını görebiliyorsunuz. En büyük gri ol, gri bir kuş olacak herhalde. O şekilde. Şimdi arkadaşlar Memati'nin eşi bildiğiniz üzere bir Texas. Yani e, Texas'ın güzel bir mutasyonu diyelim. Yani çok iri olmayan bir mutasyonu. Şöyle Memati'nin eşini şu an buradan görebiliyor muyuz? Battaniye bir Texas mutasyonu. Yavrular da onun gibi geldiler. Şöyle güzelce bir göstereyim. Fakat burada biraz problemler var. Bakalım yine hala aynı problem devam ediyor mu? Evet, çok az doyurmuş. Bakalım. Arkadaşlar iki yavrumuzu, yani şöyle göstereyim. Şunları çekelim. Şu yavrumuzu, sen orada kalırsın ölürsün ama. Şimdi folkluda temizlerim, orta kısımları dolu. Değil, dolu değil. O yüzden altı alıyorlar onu. Şu yavrumuzla şu iki yavrumuzu doyurmuyor arkadaşlar. Orta, orta iki, yani iki numara ve üç numarayı doyurmuyor. Bu tosuncuk da şöyle göstereyim size. Tosuncuk da onları eziyor. İnşallah buradan bir ölüm almayız. Ee, bir çözüm yolu düşünüyorum ama hiç yani şu an aklıma bir şey gelmiyor. Bakalım. Şöyle size de videodayken şöyle hemen şöyle bir çözüm yolu deneyelim. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şunu şöyle alalım. Çünkü arkadaşlar Memati'yle dişi kendileri de yem yemiyor. Yemi de yere döktüm. Mematiler dişi ikisi de kendileri de yem yemiyor. Daldarı bırakıyorum. Daldarı yedikleri kadar kusuyorlar. Aa da işte <laughs> minimum miktarlarda. O şekilde gerçekleşiyor. Bakalım. Memati buradan yiyecek mi? Şöyle biraz siz de görün. Şöyle güzel takalım. Bu akıllı yemliği eğer Memati oradan yerse bu akıllı yemliği bu tarafa alacağım. Sulukları kenarlara çekeceğim. Acaba bu suluk onun yemesini hani etkiliyor mu onu düşünüyorum. Şu şekilde koyayım suluğu.
Bir şekilde yemiyor arkadaşlar. Yavruları doyamamışlar. Gene üzüldüm. Evet, bunlar da şu şekilde işler hala devam ediyor. Aynı şekilde mavilerimizi buraya aldık. Mavi dişi burada arkadaşlar. Sonra Fatma'da en son sekiz vardı sizlere de video çektiğimde. Şu an maşallah var. Oh. Hadi oğlum. Şşş. Diğer tarafa, diğer tarafa. Kaç? dokuz. Bak gördüğünüz gibi bazı yumurtaları işaretledim arkadaşlar. Bu şu an boş olma şüphesinde olduğum yumurtaları işaretledim şu şekilde. Bunları sonra kontrol edeceğiz. Ve işin kötü tarafı Fatma'da hala yumurta var. Ve boş boş yumurtluyor arkadaşlar. Boş yumurtluyor. Erkek Erkek oynuyordu onunla ama hiç şey çiftleşme görmedim ikisinin arasında. Bu şekilde devam ediyor. Evet, şimdi şey ne hakkında video gelecek. Arkadaşlar şu an muhabbet, bundan sonraki video büyük ihtimal muhabbet kuşların eş tutup tutmadığını nereden anlarız şeklinde gelecek. Onu da kanalımızdan izlersiniz. Şimdilik muhabbet kuşlarımızın durum bu şekilde. Çapkını da göstereyim. Klasik en son çapkınımıza gelsek de şöyle çapkın oğlum. Çiçi kuş. Çiçi kuş. Çiçi kuş. Evet, kaç yumurta oldu çapkınlara? Ben de bu çapkınlara bakmadım. Çapkın dişisine çok güvendiğim için yumurta sıkıştığını falan düşünmüyorum, düşünmedim, saymıyorum hatta. Şu an beş yumurta var. Evet, bir tane kalçasında olsa dört yirmi üç yapmış. Yani yarın bir yumurta daha yapacak büyük ihtimal. altıda bırakırlar. Artık yoruldular arkadaşlar. dördüncü ağızlarındalar. Yapmamaları gerekiyordu bu dördüncü ağız aslında ama işte oldu. Çapkın duramadı gene rahat. O şekilde oldu. Bu şekilde arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Bu ve benzeri içeriklerle sizlerle olacağız. Ve beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.